Evet arkadaşlar, bugün yakışıklı adamlardan kaç oynuyoruz? Acaba yakışıklılar mıymış?
Sesi gelince biraz bağırayım sen videolarda.
Acaba yakışıklılar mıymış?
Ve arkadaşlar
Başlayalım.
çok zor videolar var. Bir de Arif'in kanalına abone olun.
Kesinlikle. Adam dünyanın en yakışıklı adamı bu arada.
Çok kötü.
Geliyorum.
Kötü.
Adamın tipi dünyanın en yakışıklı adamı gibi.
Abone olun.
Tabii ki.
Kanal açtı.
Evet. Hadi devam ki.
Bize de abone olun. Abone olun da
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Bana da abone olun da bari yüz abone olalım.
like atmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Ne yazıyor? Babam da Arif öyle bir şey mi var? Bu arada ölürsem Arif'ten sorarım.
Nedenmiş o?
Çünkü sen buldun.
Sen buldun, sus.
Yok ya sen.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. İnşallah sesim geliyordur.
Ee, sesi kapalı, sesin kapalı değil şu an bizde.
Evet, sesim kapalı değil de ben şu an e, kendi videomda sesim geliyor mu hiç bilmiyorum.
Aynen.
Okey, devam. Buraya. Heh, buraya.
Daha çok var. Gelmiyor.
Tamam. Hadi devam.
Böyle.
Okey. Hadi devam ki.
Lan.
Ben buradan gidiyorum.
Arif'i takip edeyim de.
Gitmek istemiyorum.
Arif ben arkadan geliyor.
Ölürsün böyle. Ben bitirdim.
Haksızlık.
Arkadaşlar kesinlikle bu oyunu Bartu buldu. Bakın Bartu buldu.
Öyle dediğine göre sen.
Hayır, sen buldun.
Yok ya ben bulmadım.
Ben bitirdim.
Ne mi bekliyorsun acaba?
İkinci point. Checkpoint yani. Devam.
Bu adamlar bu arada çok yakışıklı ki.
Arkadaşlar size gerçekten e, gerçekten doğruyu söylüyorum.
Bu Arif'e benziyor.
Biz bu oyunu oynamıştık. Her şeyi biliyoruz.
Ya bitiremedik.
Ama bitiremedik arkadaşlar.
Squid Game'de Arif öldüğü için
Devam ke. Hadi gel. Sen sonra bitirdin. Benden sonra bitirdin sen.
orada bir tane kişi vardı. Arif orada hep öldüğü için neyse.
En son sen bitirdin. Sus.
Ben bitiremedim bile ama
Oo çocuk.
sen geberdin sandım.
Ay bu ne lan? Ay şurada bir tane delik var.
Ölüyordum az kaldı.
Ay yanda delik var, gördün mü?
Gördüm. Bakacak, bakacak.
Ona gidelim.
Bakmıyor.
Yandaki deliğe gidelim mi?
Hayır, o deliklerde bir şey yok. Buradan göremez değil mi?
Göremiyor oradan. O delikte ne var? Çok merak
Diğer deliklerde hiçbir şey yok.
Gel.
Devam. Evet.
Ben bir ben bir şey
Devam ediyoruz. Bartu da geliyor arkadaşlar, devam. Şimdi buradan gideceğim. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Bakın bu. Bizi öldürür, ondan dolayı buradan gitmiyoruz tabii ki. Devam ediyoruz. Buradan. Şimdi buradan düşüyoruz. Aa! Buradan bu dilinin diline değmememiz lazım. Uuu. Hadi hadi devam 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 devam. Devam devam devam. Geçiyoruz, burayı da geçtik değil mi? Şurada. Burası çok değişik bir yer arkadaşlar.
Cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow, cool. Wow, cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow.
Arkadaşlar Bartu'ya bakacağım. Bartu oyunda değil. Devam ediyorum. Kontrol noktası. Arkadaşlar burayı da bitireceğim. Sonra oyunu bitirmiş olmayacağız tabii ki.
Get noob.
Oo, en kısa video. on saniyelik video var ama ben altı dakikadır video çekiyorum. Yes. Şurayı bitireceğim. Bitirmem lazım. Çok kolay zaten ya.
Devam ediyoruz. Hadi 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 yaklaşmadan. Çok yaklaştıysam geçmek imkansız olur ki buradan geçmek. Eşeğe bakın, eşek burada. Eşek var burada. Eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Geçtim burayı da arkadaşlar, devam. Burası kolay zaten. Şimdikiler zor. Devam ki. Burada bekliyoruz. Hayır hayır gelecek. Gelecek. Ah, tam kafamdan geçti. Oo, burada mı? Buradan başlıyoruz. Neyse burada yürüyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Bitirdik. Şimdi devam buradan. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Şimdi devam buradan böyle. Bakın arkadaşlar, bunlarla aynı sesi çıkarabiliyorum. Göstereyim mi?
Dude. Wow, cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow, cool game.
Bakın aynısını çıkarıyorum.
Wow, cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow, cool game, dude. Wow.
Artık bu kadar ilerlemedi arkadaşlar. Gerçekten bu kadar ilerlemiş olması imkansız. Kendinden altıncı yere ışınlanmış. Ben bitireceğim dedim. <laughs> on dakika oldu video. N G S G. Devam. Ba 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 ba. No, thanks, no. No, no, thanks, no. Devam. Burayı bitirdiğimde bitecek.
Partneri oynuyor oynuyor.
Devam, bitirdim. Evet arkadaşlar. Hepinize bye bye.